Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte birlikte Minecraft oynuyoruz. Kardeşime bir tane sürpriz.
Selamun aleyküm.
Evet, kardeşime bir tane sürpriz hazırladım. Evet, gördüğünüz gibi Mercan bakmadın değil mi?
Hı hı.
Evet, kardeşim gördüğünüz gibi burada. Şimdi Mercan baktın mı?
Ben kay ben kayısı yiyorum. Aa.
Tamam. Şimdi kardeşim hayatta kalmadı arkadaşlar. Ee, şimdi
Arkadaşlar.
tamam. Arkadaşlar şimdi bir tane e, oyun yaptık. Bunlardan zaten short videolarında görmüşsünüzdür. Şimdi evet yapacağız bunlarla neye savaşacağını mesela bunları yaptığını.
Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ben az önce kayısı yiyordum.
Yani nerede? Ne yap ne yapalım? Şimdi Mercan bir mi iki mi üç mü?
Ee, soruyorum. Nam nam nam.
Hadi.
Ben.
Bir mi?
Evet.
Hı, tamam. Tamam bir dakika bir dakika.
Evet.
Envanterimi hazırlayacağım. Lan! Şimdi kaç Mercan?
yirmi iki mi? üç mü? üç, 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 üç.
Aa, pardon bir dakika. Bir dakika bir dakika. Tamam. Üç mü?
Evet.
Tamam.
Evet soruyorum.
Tamam. Bir dakika bir dakika.
Ben ne ekranı?
Hı. Kaç? Sakın bakmıyorsun değil mi sen oradan?
Bir, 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 bir.
Sen oradan göremiyorsun değil mi?
Evet.
Tamam.
Mesela bu bir, a, pardon.
Çabuk çık. Çabuk. Tamam.
Arada, arkadaşlar arada bir düşebiliyorum.
Evet arada bir düşebiliyorum.
O yüzden çok gıcık oluyoruz Alp.
Tamam.
Ay, çok gıcık oldum ben de şimdi.
Şimdi.
Şimdi ben kaçtaydım Alp?
Kaç? Mercan kaç?
Ee, bir, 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 bir.
Tamam. Diğerinde kaç?
Ee, düşünüyorum. Üç, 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 üç. Tamam.
Üç mü? Tamam. Diğerinde üç seçtim. Tamam. Şimdi çok iyi gidiyorsun sanki. Tamam. Şimdi bu diğerinde bir mi iki mi üç mü?
Ee, bir.
Tamam. Şimdi tamam.
Ben bir dedim. Aa, bedava tavuk varmış yanımda.
Tamam şimdi e, bir mi iki mi üç mü?
Hmm, üç.
üç tamam. Tamam. Diğerinde kaç?
Hmm, bir.
Ay, savaşacağın canavar.
Tamam, şurada.
İki.
Tamam. Mercan, elindeki şeyleri bırakır mısın?
Tavuğu mu?
Evet, tavuğu hemen at oraya. Şimdi tamam.
Topla elini.
Sayısı.
Şey soruyorum.
Yumurtayı açma.
İki.
Tamam. Şimdi tamam. Aşağı inebilirsin. Bunları da alayım.
İniyorum güzelim merdivenimden.
O kadar da uğraşmaya gerek yoktu. Tamam. Şimdi. Mercan.
Ver bakayım.
Mercan, Mercan buradayım. Abi bir dakika. O yumurtayı bana ver. Abi.
Al.
Ne kadar gıcıksınız biliyor musunuz?
Çakmakla yakayım mı seni yoksa yakmayayım mı?
Oo! Mercan yakma. Ben hallederim.
Eyvah.
Evet arkadaşlar. Tamam. Şimdi Mercan. Ee, savaşacağın şey bu. Evet. Gördüğün gibi hortlak. E, bunlarla uğraşmana da gerek yok. Tamam. Onları giyiversen. Tamam. Şimdi al şunu ve al şunu. Tamam. Şimdi elli tane gaz çağırıyorum.
Gaz işi kolaydır. Ne?
Yanlış duymadım. bir, iki, üç, dört, beş. elli tane olmasın hadi de. Biraz abartı.
Öldür şu gazlara.
Tamam.
Daha kaç tane çağırdın?
<laughs> Mercan kaç. Aa, totem kurtarmış lan. Mercan! No. Mercan yine kaybettin. Yine kaybettin.